Zaanse Schans yel değirmenleriyle ünlü bir kasaba. Sıcak çikolatanın yanına cookie aldım ama <laughs> çok güzel diyorlardı. Bir bakacağım tadına. Bak yazıyor Zaanse Schans. Gördün mü, yazıyor.
Okey. Biz gelelim.
Zaanse Schans <laughs> istasyonundan indik. Şimdi şöyle tabelayı takip ediyoruz. Yaklaşık sanırım 10 dakika kadar yürüyüşümüz var. Konuşamıyorum artık.
Konuşamıyoruz.
Sesimden belli mi bilmiyorum ama biraz hastalandım.
Jean de Hans diye geçiyor burası. Jean.
Ben Zaanse Schans diyeceğim. <laughs> Zaanse Şans diyeceğim.
Jean Şans.
<laughs> Şans diyeceğim. Zaanse diyeceğim. <laughs> Var mı buna itirazı olan?
Yok abi, diğeri zaten söylemesi bile zor.
Evet yani.
Jans. De.
Zaanse Schans.
Hans.
Yel değirmenleriyle meşhur olan köye gidiyoruz yani. Şöyle bir taraftan konum açtım. Bir 14 dakika yürüyüş mesafemiz varmış trenle geldiğinizde. İnenleri takip edince de oluyormuş bu arada.
Ama çok komik ya. Hepsi yerli diyor. <laughs> Sanki kabile bunlar. Hepsi yerli. <laughs>
<laughs> İnenleri takip edince doğru yola çıkıyoruz aslında ama ben yine emin olmak için konum açtım.
Hepsi yerli dediği de hepsi Türk.
<laughs> Altından geçeceğiz bunu.
<laughs>
Bu arada yürüyüş mesafesi gözünüzü korkutmasın, 15 dakika ama şöyle mahallelerden geçiyoruz. Bence çok güzel. Daha da güzel yerlerden geçeceğiz birazdan. Geldik sayılır. Bir 5 dakikalık yolumuz kaldı. 4-5 dakika. Dediğim gibi o kadar güzel bir yoldan geçiyoruz ki şu an sürekli sağa sola bakıyoruz. Burası da çok güzel, şurası da çok güzel diye diye. Gelin gelin, bozun, bozun, kadrajı bozun.
Şöyle güzel bir köprüden geçiyoruz. Manzarası da efsane. Bugün hava bulutlu ama çok güzel görünüyor bulutlar. Ve Zaanse Schans'tayız.
Çok şanslıyız.
<laughs> Hocam ve esprileri. Hemen şurada bir müze bulduk. Ne müzesi bilmiyoruz ama giriş ücretsiz yazmış. Tabii ki gireceğiz. Müze bir saat müzesiymiş ve çeşit çeşit nostaljik saatler bulunuyordu. İlginiz varsa gezip görebileceğiniz minik, şirin bir müze aslında. Hem de giriş ücreti yok. Şöyle etrafı kısacık gezdikten sonra da bir de minik bir alışveriş yaptık ve sonra bu mağazadan çıktık. Hayır, bence bu.
This one can take.
Bizim sürekli alışveriş yaptığımız Albert Heijn <laughs> marketinin ilk açılmış versiyonu bu. İlk açılan kısmı buymuş mağazası. Şu an açık değil ama müze olarak gezilebiliyor.
Nereye yaklaştırıyor? Yeşil başlı gövel ördek.
<laughs> Ay, kuş da denk geldi bana. Çok güzel. Köye girer girmez çikolata kokusunu aldık. Burada kendi çikolatamızı yapabileceğiz. Sıcak çikolatamızı. Hadi şimdi içeri geçelim.
Ze kwam opeens heel raar dat ik zo.
Kendi çikolatamızı kendimiz yapacağız. Şöyle şuradan bardaklarımızı aldıktan sonra <laughs> şurada start yazısı var, başlıyoruz. Aldığınız şeye göre hani small mu ya da large mı ona göre takip edeceğiz buradaki okları. Başlıyoruz. Bir tane alacağım. O yüzden large alacağım hayatım.
Başladık. İki kaşık kola. Yakınlaş hayatım buraya. Ben biraz fazla koyacağım. Geldik.
Senin çok uzun oldu orada.
Şekerini biraz fazla koyuyoruz bu arada. Öyle dediler yorumlarda. <laughs> Sonra da suyumuzu döküyoruz. Şöyle doğru yere atıyorum. Dur. And mix. Hot. Baksana, yakınlaştırsana hayatım orayı. Sıcak sıcak.
There you go. Would you like marshmallows or whipped cream?
Thank you. No, thank. And one cookie. Çok güzelmiş çünkü. <laughs>
There you go.
Oké jongens, leermomentje. Pingelen.
Pingelen,
Dus als je een cupje moet doen en je ziet die 20 mensen staan.
Sıcak çikolatanın yanına cookie aldım ama <laughs> çok güzel diyorlardı. Bir bakacağım tadına. Çok güzel. İçinde çikolata var. Görünüyor mu acaba böyle? Çikolatayı da tadalım. Taze sütle yapıldığı o kadar belli ki. Çok güzel. <laughs> Ben bunu bitiririm hayatım. <laughs> Çok güzel.
Hmm.
<laughs> Beğendi. <laughs> Çok başarılı gerçekten. Çok güzel. Sıcak çikolatanın şekeri de çok iyi olmuş. Cookie efsane. Kesinlikle buraya geliyorsanız bunun tadına bakın. Çok güzel.
Zaanse Schans yel değirmenleriyle ünlü bir kasaba. Yel değirmenlerinin yapılış aşaması da daha önce söylemiştim biliyorsunuz. Amsterdam sular altında bir yer. Yani su seviyesinden aşağıda. O yüzden su taşkınlarından korunmak amacıyla hani değirmen dönünce suyu geri çevirecekler diye yapmışlar yel değirmenlerini. Yani su baskınlarını önlemek için açıkçası. Sonrasında da bu şekilde müze haline getirmişler. Bir kısmına gezilebiliyor. Ama biz bugün girmeyeceğiz. Çok zamanımız yok. Bahsettiğim bu arkadaşlar. Bakın böyle içlerinde müze haline getirmişler. Şu an bunun girişi 7,5 euro galiba. Aynen. Ama biz girmeyeceğiz. Peynir yapıyorum. Sipariş alınır arkadaşlar. Ama valiz hakkım yok. <laughs> Getiremem. Sadece yapıp burada bırakırım. Şu kokonatlı olanı çok beğendim ben. Meşhur çarıkların oraya geldik. <laughs> Şimdi fotoğraf çekileceğiz burada. Bakın. Şöyle. Kalbim bunun içine oturup çekilebiliriz ha. <laughs>
Olabilir. Çekebiliyoruz sorun gelebilir.
Klompen mağazasına geldik. Bu ahşap çarıkların olduğu yer. Kendime bir ayakkabı beğendim. Ali bana bunu alacak. <laughs> Bir de dönüyor.
Diamond Club.
Bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Sen yanına gideceksin. <laughs> Al.
Otelde dinlendik. Sonra çıktık, bir yürüyüş yaptık. Ve şimdi kocamla date'im var. <laughs> Şöyle bir kanal turu yapacağız. Akşam kanal turu. Lovers diye bir firmadan, Booking'den ayarlamıştım ben. Peynir ve şarap da dahil. Ne hissediyorsun kocam?
Deminki gibi şimdi girizgah yapamıyorsun. Öyle direkt dalmıştın. Ne demiştim ki demin onu bile unuttum. Evet, en önemlisi seni çok severim ben sevgili güzel kadın.
Çok seviyorum.
İyi ki varsın, iyi ki benimlesin. İlk şeyimiz sudan bile olsa güzelliğini içelim o zaman.
Evet.
Kameralara ne kadar yansır bilmem ama iyi ki yapmışız dediğimiz etkinliklerden bir tanesiydi bu kanal turu. Evet, gündüz gözüyle yapmak da gerçekten çok keyiflidir. Fakat akşam o ışıklandırılmış haliyle Amsterdam'ı görmek kesinlikle bambaşkaydı. Şarabımızı yudumlarken Amsterdam'ın ışıltılı kanallarında gezmek bambaşka bir deneyimdi. Yolunuz bu taraflara düşerse bu etkinliği mutlaka sizler de deneyimleyin.